Merhaba arkadaşlar, bak sizlerle birlikte Scary Child'ın dördüncü bölümünü oynuyoruz. Haydi başlayalım arkadaşlar. Kumandayı alıp gideceğiz. Ben bunu biliyorum. Fotoğraf alacağız tabuttan arkadaşlar. Neden tabuta fotoğraf sakladığını hiçbirimiz öğrenemeyeceğiz galiba. Salak mı bu çocuk? Tabuta bir şey saklamam ben. Korkarım. Dit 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 dit. Kaçalım abi. Geldim mi lan? Arkadaşlar bu bizi burada nasıl göremiyor ben şaşıyorum abi. Şaşıyorum abi. Geçelim abi. Geçelim. Fısı fısı mı? Fısı fısı diyerek de mi açılıyor bu? O zaman neden kitap aldım ben fısı fısı diyeceksen? Evet arkadaşlar. Evet, bunu yatak odasına koyacağız çocuğu. Ondan sonra bölümü bitiririm herhalde. Arkadaşlar şapşal çocuk geliyor. Kırmızı çocuk. Yüzüne neredeyse makyaj yapmış bu çocuk. Çocuk makyaj yapamaz. Bir de erkek bu. Erkekliğinden utan lan. Nasıl erkek? Taputa zaten bir şey saklanmaz oğlum. Burada da mezarlar var. Her yerde fotoğraf var be. Şöyle iki tane aynı fotoğrafı gördük ve Scary Child'ı gördük. Maşallah iki tane aynı fotoğrafı saklamış. Lan geliyor lan, çok yakın. Lan kapıyı açsana. <laughs> Kapıyı açmadı arkadaşlar, bu delirdi o. Lan. Mi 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 mi. Çıkacağım geldi be. Çıkacağım geldi aranda. Bu ne be, çok yavaş koşuyor. Daha demin çok hızlı koşuyordu. Be happy. Be happy. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter. Bay bay.